Arkadaşlar, bugün sizinle Zombie Strike serisinden Silingfire tanıtacağım. Nerf'ümüz burada. Güzel bir silahtır. Tüfek şeklinde. Şurada Zombie Strike serisinden amblemi vardır. Şurada Nerf yazıyordur gördüğünüz gibi. Şurada Silingfire yazıyordur. Evet. Şurada siyah bir yer vardır. Orası aksesuar rail'dir yani taktik rail. Oraya bir tane şey takabiliyorsunuz, dürbün. Burada turuncu bir yer vardır. Mermi sıkışmasını önleyebilirsiniz. Burayı kapatıyorsunuz. Şöyle nişan alıyorsunuz gördüğünüz gibi. Aynen öyle. Güzel bir silahtır. Şimdi içinden bir tane klip çıkıyor. Ee, altılı yani altılı klip çıkıyor. Ee, burada bir tane Zombie Strike serisinde özel dartlar çıkıyor, yeşil. Altı tane ama. Şöyle. Şimdi takalım. Şöyle takıyorsunuz. Şuradan doldurmayın. Şuradan doldurun. Böyle doldurunuz merminiz bozulabilir ya da kırılabilir. Evet, şöyle doldurun. Şu koyu yere do göre doldurun şurada. Oraya, yani ucu oraya bakacak. Sonra şöyle yapıyorsunuz. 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 Yaptınız. Hala yapıyorsunuz. Evet. Oldu. İlk önce şu gri yeri çekiyorsunuz. Şöyle çekiyorsunuz. Oluyor. Kıt demesi lazım en sonunda. Sonra şurada turuncu bir yer vardır. Onun yönüne doğru şöyle bakıyorsunuz. Şöyle takıyorsunuz. Şöyle oluyor. Sonra şuraya çekiyorsunuz. Nerf'ümüz atmaya hazır. Şöyle. Atıyorsunuz şöyle. Sonra şuraya çekiyorsunuz. Yine kıt demesi lazım. Şöyle. Şimdi bir şey göstereceğim. Şöyle, yani şöyle olması lazım. Şöyle oluyor. Bir dakika. Evet. Takılma olabiliyor. Sonra şöyle yaptığınızda kıt demedi. Yani geri gitmez. En, en sonunda kıt demesi lazım. Sonra atıyorsunuz. Çekiyor. Nerf'ümüz güzeldir. Yani şurada bir tane şey vardır. Kemer ya da şey takabilirsin. İki tane şurada ve şurada. Evet. Güzel bir silahtır. Şarjı, şarjörü çıkarmak için yine şunu geri çekiyorsunuz. Kıt demesi lazım. Şurada turuncu bir yer var. Orayı çıkartıyorsunuz. Zaten çıkıyor. Evet. Güzel bir silahtır. yüz liraya aldım. İndirimdeydi. Yani Toy Shop'tan aldım. Güzel bir silah. Yani Nerf'ümüz böyle aynı. Şöyle çekiyorsunuz, atıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki Nerf tanıtmamızda görüşürüz arkadaşlar.